Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, BIST günü 9141 puandan kapattı. Ancak kapanış sonrasında gelen İran'ın ABD üslerine saldırısı, Katar tarafında ABD üslerine saldırması haberiyle beraber bir anda bir hareketlilik başladı. Ancak bu hareketlenme başladıktan sonra özellikle ABD basınında çıkan İran saldırı yapmadan önce ABD'yi bildirdi. Buna göre sembolik de olsa bir saldırı düzenledi haberlerinden sonra Brent petrol %7 düştü. Altın birazcık daha sakinliğini koruyor ama BIST Viop tarafı da artıya geçmiş durumda. Yani eksiyle kapatan Viop akşam seansında artıya geçmiş durumda. Bakalım bir saatlik bir durum, bir saatlik bir zaman kaldı. Burada Viop tarafı da nasıl kapatacak günü merak ediyoruz. Evet, gelelim yükselen hisselere. Yükselen hisselerde kimler var? Tabii ki petrol tarafı, savunma sanayi tarafı en başta yer alıyor. Mepet 535 bin lot var tavanda. Vakıf 195 bin lot almış. Global 194 bin lot satmış. SDT savunma 569 bin lot var tavanda. Bankof 214 bin lot alırken Garanti 91 bin lot satmış. Altınay savunma 1 milyon 108 bin lot var tavanda. Bankof 1 milyon 760 bin lot alırken Yapı Kredi 407 bin lot satmış. Gedik 1 milyon 544 bin lot var tavanda. Gedik 663 bin lot, Bankof 500 bin lot alırken satan A1 Kapital 1 milyon 420 bin lot, Şeker'de 1 milyon lot satmış durumda. Viking Kağıt 156 bin lot var tavanda. Vakıf 67 bin lot almış. Satan Garanti 36 bin lot satmış. Kasa 100 bin lot var tavanda. Info 7400 lot alırken İş Bankası 5900 lot satmış. Invest burada da 40 bin lot var tavanda. Tacirler 15 bin lot almış. Satan da Bankof 58 bin lot satmış. Turex 17 milyon 554 bin lot var tavanda. Yapı Kredi 5.1 milyon almış. A1 Kapital 1.5 milyon almış. Satan Bankof 2 milyon 370 bin lot satmış. BMS Metal 547 bin lot var tavanda. Garanti 256 bin lot almış. Marbaş 187 bin lot satmış. Turcas Petrol 1.1 milyon lot var tavanda. Burada Ahlatçı 1 milyon 250 bin lot almış. Bankof 794 bin lot satmış. Soda Sanayi burada da 41 bin lot var tavanda. Ziraat 5 bin lot almış. Deniz 7700 lot satmış.
Kron Telekomünikasyon 457 bin lot var tavanda. Bankof 400 bin lot almış. Akbank 200 bin lot satmış. Avrasya Turizm 124 bin lot var tavanda. Bankof 190 bin lot almış. Garanti 177 bin lot satmış. Lorisa Holding'e bakalım. 5.5 milyon lot var tavanında. A1 Kapital 3 milyon 450 bin lot almış. Garanti 1.8 milyon lot satmış. Adese 4 milyon lot alıcılı, 3 milyon lot satıcılı. Tera 23.4 milyon lot almış. A1 Kapital 18.7 milyon lot satmış. Gezinomi 134 bin lot alıcılı, 17 bin lot satıcılı. Halk Bankası 45 bin lot almış. Bankof 31 bin lot satmış. Ufuk burada da 2800 lot alıcılı, 3200 lot satıcılı. Bankof 6800 lot alırken İş Bankası 4800 lot satmış. Egepo 3.2 milyon lot alıcılı, 1.8 milyon lot satıcılı. Akbank 1 milyon 360 bin lot almış. Osmanlı 650 bin lot satmış. Oylum 100 bin lot alıcılı, 103 bin lot satıcılı. Akbank 1.2 milyon almış. Bankof 214 bin lot almış satan. Ziraat 336 bin lot satmış. Hatex burada da 3 milyon lot alıcılı, 184 bin lot satıcılı. Tera 62 bin lot almış. Yapı Kredi 81 bin lot satmış. Vişne Madencilik 2 milyon lot alıcılı, 50 bin lot satıcılı. Tera 560 bin lot almış. A1 Kapital 185 bin lot satmış. Ditaş 41 bin lot alıcılı, 193 bin lot satıcılı. İş Bankası 138 bin lot almış. Tera 198 bin lot satmış. Kiler Holding 1,5 milyon lot alıcılı, 1.1 milyon lot satıcılı. İş Bankası 107 bin lot almış. Bankof 102 bin lot satmış. Düşenlere bakalım. Trabzonspor taban yapmış. Tabanda 27.7 milyon lot var. Meksa 27.8 milyon lot almış. Gedik 27.7 milyon lot satmış. Körfez Gayrimenkul tabanda 152 bin lot var. Info 1 milyon alırken Bankof 3.4 milyon satmış. Yibitaş'ta burada çok bir şey yok. Bir lot var sadece. İş Bankası 12 lot almış. Deniz 6 lot satmış. Kardemir'de 214 bin lot var tabanda. Ziraat 343 bin lot almış. Bankof 832 bin lot satmış. Garanti Factoring tabanda 911 bin lot var. Garanti 270 bin lot almış. Gedik 660 bin lot satmış. Değerlüks Holding 842 bin lot var tabanda. Akbank 500 bin lot almış. A1 Kapital 1 milyon, Bankof 1 milyon lot satmış.
Batı Çimento burada da 8.2 milyon lot var tabanında. Tera 14.7 milyon almış. Bank of 30.7 milyon, A1 Kapital 15.6 milyon satmış. Peker Gayrimenkul burada da alış tarafında 13.5 milyon lot varken satışta 57.5 milyon lot var. Alan İş Bankası 10.6 milyon almış. A1 Kapital 8.5 milyon almış. Satan Gedik 6.6 milyon, Yapı Kredi 4.3 milyon satmış. Eskom Bilgisayar 1.3 milyon lot alıcılı, 5.1 milyon lot satıcılı. İş Bankası 1.1 milyon alırken A1 Kapital 1.5 milyon satmış. Evet, tavan ve taban yapanlarda durum bu şekilde. Kendinize iyi bakın, bol kazanç.